Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Günaydınlar.
Merhaba.
Hayırlı haftalar olsun. Nasılsınız? İyi misiniz? Sağ olun. Hayırlı işler olsun.
Soba başı muhabbeti.
Böyle başkanımla biz Günaydın başkanım, hoş geldiniz.
Günaydın. Hoş bulduk. Günaydın.
Hayırlı haftalar diliyorum.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi misiniz? Sağ olun. Başkanım da böyle ziyarette bulunalım dedik.
Merhaba, kolay gelsin. Günaydın. Nasılsınız, iyi misiniz?
Günaydın, hayırlı haftalar diliyorum.
İyi, sağ ol, teşekkür ederim. Sen de iyisin. Allah razı olsun. Günaydın. Hoş bulduk.
Hayırlı işleriniz olsun. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz biz de, sağ olasın.
Geldiniz. Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Nasılsınız? İyi misiniz?
Günaydın.
Kolay gelsin.
Günaydın. Kolay gelsin. Günaydın. Nasılsınız? Merhaba, kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyiyim. Siz nasılsınız?
Evet, hayırlı işler diliyorum.
Hazırlık öğlene. Hı hı. Teşekkür ederim. Kimse yok zannettim.
Şu an oturuyorum salonda.
Ha, iyi.
Evet, günaydınlar.
Günaydın.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş geldiniz.
Hayırlı işleriniz olsun.
Sağ olun.
Yalnızsın galiba bugün.
Ortağım vardı da o gitti.
Tamam, sobayı yakmadın mı?
Sobayı yaktım yeni ısındım.
Tamam, yakınca geliriz o zaman. Hadi görüşürüz.
Sağ olun.
Günaydın.
Günaydın.
Kolay gelsin.
Günaydın. Hayırlı haftalar olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? Geçmiş olsun.
Ya herkes salgın var.
Soğuk aldın mı?
Büyük ihtimalle cumartesiden beri daha yeni gidiyorum.
Çok şey var ya. Ziyaret edelim dedik.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkürler, Allah aşkına.
Sağ olun. Soba da güzel.
Hoş geldiniz.
Kuzinimiz de güzel yanıyor.
Buyurun başkanım, buyurun.
Evet.
İyisiniz.
Sağ olun.
Mustafa abimiz.
Sizi gördük, daha iyi oldu.
Merhaba, merhaba. Hoş geldiniz.
Nasılsın?
Her yerdeyim abla. Sen nasılsın?
Her yerdesin evet.
Merhabalar. Evet, tekrar kolay gelsin.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Abi hoş geldin. Hoş bulduk.
Burası da çok güzel değil mi?
Burada çok, evet. Dizaynı mükemmel.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.